beş sıfır treni kalkmak üzere. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Ben size ne demiştim beş sıfır için? Tam yirmi dokuz Ekim'de. Kimse söylememişken üç ay öncesinden size haritanın değişeceğini söylemiştim. Evet, yaklaştık. Bak videoda ne demişim, izleyelim.
Düzeltilecek ya da harita çok küçük olduğu için harita büyüyecek. Yeni bir balkon sistemi gelecek her iki tarafta da. Çünkü Talon bunları patır patır geçer, hızlıca bizim base'e doğru gider. Biliyorsunuz ya Talon değişecek. Ben Talon'un değişeceğini düşünmüyorum. Ben haritanın değişeceğini düşünüyorum. iki bin yirmi dört yılında harita üzerinde çalışacaklar.
Bunun için bile like atıp abone olmaya değer mi? Bence değer. Bu sıkıcı haritadan artık uzaklaşıyoruz. Hep aynı şeyleri yaşamayacağız. Bir şeylerin değişmesi gerekiyordu. Ezberlerin bozulması gerekiyordu. Haritayı balkonla yenilik katacaklar ve değişik şeyler gelecek. Öncelikle biz evi, balkonu eve katacağız. Sonra haritayı daha değiştireceğiz. Büyüyecek, güzel olacak, mutlu olacağız. Artık stratejilerimiz değişecek. Orman gelip böyle hızlıca gank atamayacak. Balkona kaçacağız. Balkondan aşağı atlarız belki ama bunun için bize minik de bir eşya gerekir. Ona bir minik denebilir mi? Haşmetli Hidra gelecek. Haşmetli Hidra yani canımıza göre hasar veren bir item. Canın çoksa daha güçlü hasar vereceksin. otuz saldırı gücü verecek ekstradan. Gerisini okursunuz. Artık beş sıfır ile ilgili içerikler üreteceğiz. Başlıyoruz arkadaşlar. Bize sahip çıkın, like atıp abone olun.
Bekliyorum. iki bin yirmi dört harita yılının değişmesi olacak diyorum.
我们意念合一。